Dahili su selden çok farklı bir şey. Örneğin yağışlardan dolayı çatıdan su geldi. Dolukları tıkandı, dondu, borular ya da tıkandı, dondu, patladı. Dahili su bunları içerir. Dolayısıyla selden apayrı bir teminattır. Sel muafiyetleri geçmez. Ama burada da dikkat etmemiz gereken şey istisnalarından biri dahili sunun izolasyon hasarları. İzolasyon limiti poliçemizde var mı? Varsa ne kadar? Bu izolasyona maruz kalmamak için de bizim yapmamız gereken şey öncelikle sele karşı kendi önlemlerimizi almak. İzolasyonlarımız doğru mu? Pencerelerimizin kenarlarında, içlerinde doğru izolasyon yapıldı mı? Yer suyu geliyorsa kanalizasyonun taşmasına dair önlemleri aldık mı? Tüm bu önlemleri almamıza rağmen su içeriye giriyorsa bu dahili su hasarıdır. İzolasyon limitine takılmaz ama poliçemizdeki izolasyon limitlerini de kontrol edelim. Özellikle iş yerlerinde izolasyon limitleri can sıkıcı olabilir. Özel şartlarda bu limitleri ihtiyacımız kadar alalım.